Evet Selda Hanım. Bugün beş Haziran iki bin yirmi beş. Yolculuk ne tarafa bu sefer Selda Hanım?
Ege.
Ege'ye gidiyoruz değil mi?
Ege.
Hazırlıklar başladı.
Evet. Başladı.
Sabahtan biraz indirmiştik. Karavanımızı doldurduk. Şimdi dolaplarımızı hazırlıyoruz. Bugün Arife. Yarın bayramın birinci günü. İnşallah kurbanımızı kesip yola çıkacağız değil mi?
Evet.
Evet. Güzel bir tatil bizi bekliyor inşallah.
İnşallah.
O zaman karavana hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, karavanımıza geldik.
Geldik. Evet.
Yerleştirmeye başlıyoruz.
Yerleştiriyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
İnşallah hava çok güzel olur.
İnşallah. Sıcak Antalya yanıyor. Bugün beş Haziran, iki üç gün önce, yani iki gün oldu yağmurlar dindi. Artık Afrika sıcakları <laughs> gelmeye başladı. Artık kaçacağız Ege taraflarına. Tabii biz yavaş yavaş yerleşiyoruz. Yavaş yavaş eşyalarımızı, dolaplarımızı yerleştiriyoruz. Alayım şeyleri, ha, elektronik aletleri.
Aynen.
Evet, bu tatilimizde güzel çekimler yapmayı planlıyoruz. Güzel yerleri. Bakalım nasıl olacak. Evet. Projeksiyon cihazımız bile var karavanda. Karavanda yaşam zor diyorlar. Neresi zormuş?
Biz seviyoruz bu hayatı.
Öteki ne onun? Şu an buzluğa girecek başka bir şey var mı?
Buraları koyarsan iyi olur.
Tamam.
Hı, çocuk.
Evet. Günaydın. Bir balık sabahında yine düştük yollara. Hadi bakalım. Enes Bey.
Efendim?
Ne haber? Günaydın.
Heyecanlı. Günaydın. İsmail abi yeter ya.
Enes, ortaya falan bastın değil mi hava?
Ne?
Al.
Bastık bastık.
Her tarafa bastın değil mi hava?
Bastım bastım. He kral. <laughs> Uçak gibi bilmiyorum lan. Aslen ada suyu yazdı. Hadi daha yok mu?
Ulan motoru yamuk takmışız lan.
Nasıl yamuk takmışız?
Şuna baksana.
Ya söküp bir daha takacaksın ya da bir şey olmaz herhalde, olur mu?
Evet, dengesiz bu. Ne yanda?
Ön telefonu bağlıyorsun. Yavaş ya. Ayaklarımı çekmez.
Günaydın, günaydın.
Selamünaleyküm.
Evet, bugün herhalde ayın altısı. Cumartesi günü. Geldik bakalım. Didim Akbük'teyiz. Kısmetimizin peşindeyiz. İsmail var yanımda. Karavanla geldik buraya. Sabah suyunda deniyoruz. Ama henüz bir şey yok, icraat yok. Hedef balığımız çupra, levrek, karagöz. Başka var mı?
Mevcut olan yok.
Kofana.
Ya çok tırtırıyor ya.
Kofana. Evet. İnşallah. Kısmetimiz büyük ya. Hedefimiz büyük. Tutalım da. İnşallah büyük balıkları yakalarız. Evet, yem olarak bugün boru kurdu deniyoruz. Ondan sonra küspe, küspeyle atıyoruz. Küspe deniyoruz.
Bakalım kısmetimize ne çıkacak. Deniyoruz. Deniz çok güzel, hava çok güzel. Gece güzel, gece geç geldik buraya. on iki, on iki buçuk, on ikide falan geldik. Evet, gece on ikide falan gelebildik. on bir buçuk, on iki gibi. Karavanlarla geldik yine. Bir beş, altı, yedi saat. yedi saat sürdü? yedi saat, yedi saate yakın sürdü. Evet, altı saat, yedi saat sürdü.
Aa, bilmem.
Şu an Didim'e yakınız.
Ben, ben uyuyarak sürdüm.
Akbük'ten biraz çıktık, Didim'e yakınız. Deniyoruz. Aha. Evet, yayındayken bir vuruş aldım ama balığı alamadım. Şansımız kısmet bakalım ya. Deneyeceğiz. Denemeden olmaz bu işler. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Arkadaşlar, eee, aboneye ihtiyacımız var. Lütfen abone tuşuna basalım. Abone olursanız çok teşekkür ederim. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu. Desteklerinizi bekliyoruz. Oltası suda olan herkese rast gelsin tekrardan.
Ben, ben alırım öyle işte.
İsmail Mercan'ı buldu.
Sonradan açılan Arap atları gibi usta.
Mercan'ı buldu İsmail.
Yemimi de geri getirdi ha.
Aferin. İsmail helal olsun sana.
Teşekkür ediyoruz iyi dilekleriniz için.